ARKADAŞIMIN EVİNDEKİ İNANILMAZ SIRRI GÖRDÜM. Part 2. Videoda çok ilginç şeyler oluyor. Videoyu atlamadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Üvey babam Kemal, o gece bahçede beni para ağacının başında yakalamıştı. Gözleri parlayarak, "Bu ağaç artık benim" diye bağırdı. Ona paraların henüz 1 dolar olduğunu, 30 gün beklediğinde 100 dolar olacağını anlattım ama dinlemedi. 10. gün geldiğinde, paralar 10 dolar olur olmaz hepsini topladı. "Bununla kumar oynayıp katlayacağım" diyerek evden fırladı. Arkadaşım Efe ve babası durumu öğrenir öğrenmez yanıma geldi. Efe'nin babası bize çok önemli bir sırrı açıkladı: para ağacı sadece ekildiği yerde büyür, sökülürse anında ölür. Çok geçmeden Kemal'in ağacı söküp kaçırdığını öğrendik. Annem perişan halde, "Her şeyimiz bitti" diye ağlıyordu. Ancak Kemal'in bilmediği ölümcül bir gerçek vardı. Ağaç gittiği her yerde hızla kurumaya başladı. Yapraklar teker teker döküldü, banknotlar kararıp yok oldu. Açgözlülüğü onu mahvetmişti. Bu zor günlerde Efe'nin ailesi bize sahip çıktı, bize yeni bir ev ve iki yeni para ağacı tohumu verdiler. Yıllar sonra Kemal'i bir haber bülteninde gördüm. Bir kumarhanede kapıcı olarak çalışıyormuş, hala mafyaya borcunu ödemeye çalışıyordu. Ama asıl önemli olan şuydu, gerçek zenginlik paradan değil, Efe gibi gerçek bir dosttan gelmişti. Açgözlülük her şeyi kaybettirmişti ama gerçek dostluk her şeyi kazandırmıştı.